İspanyol pilot Louis Clement günün ilk etabında on ikinci en iyi zamanı yapıyor ve genel klasmanda on üçüncü sıraya yükseliyor. Louis Clement bir sonraki etapta yine on ikinci en iyi zamanı sahibi ama bu kez genel klasmanda on ikinci F I A Takımlar Kupası'nda da lider. Volkan Işık Erkan Bodur ikilisi günün ilk etabında on dokuzuncu en iyi zamanı kaydedip genel klasmanda on sekizinci sıraya yükseliyorlar. Bir atak iki etap sonra geliyor. Volkan Işık bu kez on dokuzuncu zamanın sahibi ama genel klasmanda bir basamak daha yukarı çıkıyor, on yedinci. Ekibimiz F I A Takımlar Kupası'nda ise Louis Clement'in ardından ikinci sırada. Volkan Işık'ın tek sorunu, Katalunya Rally'sinde yaşadığı tek sorun frenleri, çünkü sol ayağıyla sürekli fren yapıyor. Bu nedenle frenler zaman zaman boşalıyor. Ancak pilotumuz yine de çok başarılı, genel klasmanda on dördüncü sıraya yükseliyor. Abdullah Bakaşap Volkan Işık'la çekişme içinde. Ne var ki Volkan Işık her etapta Abdullah Bakaşap'ın önünde. Bakaşap F I A Takımlar Kupası'nda üçüncü durumda bulunuyor. Bakaşap Dünya Rally Şampiyonası'nın altıncı raundu Korsika Rally'sinde de start alacak. Ne var ki Volkan Işık bu rally yerine Arjantin'e gidecek. Philippe Bugalski hala lider ve hemen arkasında yaklaşık on sekiz saniye arkasında Didier Auriol var. Bugalski iki çeker otomobiliyle zoru başarıyor. Didier Auriol takım arkadaşı Carlos Sainz'ın bir dakika kırk üç saniye önünde genel klasman ikincisi ve Bugalski'yi yakalamak için atak yapıyor.
Para izquierda buena más corta. ¿En qué rueda es? ¿No lo sabes? Izquierda buena más corta de cierra, para derecha rápida, ojo, frenando, para izquierda buena se cierra.
Carlos Sainz sağ ön lastiğinde yaşadığı problem nedeniyle Didier Auriol'den uzaklaştı ve genel klasmanda üçüncü durumda. Richard Burns izlediğiniz etapta üçüncü en iyi zamanı kaydediyor. Genel klasmanda altıncı sırada ve takım arkadaşı Juha Kankkunen'le Bruno Törn'ün önünde. Freddy Loix şu anda Carlos Sainz'a baskısını hissettiriyor. İki pilotun arasında sadece beş saniye var. Tommi Mäkinen ise bu yarışta gerilere düştü. En önemlisi takım arkadaşı Freddy Loix'ın arkasında genel klasman beşincisi. Colin McRae çok şanssız. Genel klasmanda çok gerilere düşmüştü. Atak yapıyor ama tüm bunlar boşuna. Louis Clement F I A Takımlar Kupası'ndaki liderliğini sürdürürken genel klasmanda onuncu sıraya yükseliyor. Louis Clement Subaru pilotlarını geçemedi ama yaklaştı. Volkan Işık Erkan Bodur ikilisi genel klasmandaki on dördüncülüklerini F I A Takımlar Kupası'ndaki ikinciliklerini sürdürüyorlar.
Co-pilotu Erkan Bodur ile bu sezon muhteşem uyum sağlayan Volkan Işık çok yoruluyor çünkü ikinci günün sonundan bir önceki etabı kırk altı kilometre uzunluğunda. Ve Abdullah Bakaşap. Bakaşap da F I A Takımlar Kupası'ndaki üçüncülüğünü sürdürüyor. Bakaşap genel klasmanda Volkan'ın arkasında yer alıyor on beşinci durumda.
Sabahki etaplarda birkaç fren problemi yine yaşadık ve lastiğimiz patladı. Daha evvel söylediğim gibi içeriği çok kullanmak durumunda kalıyoruz. Çünkü bütün pilotlar, öndeki bütün pilotlar toprağı kesiyor ve e, yola toprak atıyor. Dolayısıyla onların izlemiş olduğu hattı izlemeye çalışıyorum. Aksi takdirde dışta kalırsanız e, yoldan çıkabilirsiniz. Ki bir iki defa tam içeriği kesemediğim için süratli virajlarda çok savrulduk. E, bir hayli riskli oldu bizim için.
Motivasyon problemi yaşamadık. Özellikle kırk altı kilometrelik etapta aynı tempoyla başından sonuna gittik. Bazı bölümleri kaygandı tabii, oralarda tempomuzu düşürdük. Onun dışında motivasyon iyiydi.
Motosporları dünyasından sakın ayrılmayın. Çünkü az sonra Dünya Rally Şampiyonası'nın beşinci raundu Katalunya Rally'sinin heyecanını yaşayacağız. Hemen ardından da motosporları dünyasındaki en son en doğru haberleri öğreneceğiz. Costa Brava Katalunya Rally'sinin son ve üçüncü gününde toplam uzunluğu doksan bir kilometre olan beş spesiyel koşulacak. Bu beş etapta her şey olabilir çünkü tüm pilotlar ataklarını son güne sakladılar. İşte Tommi Mäkinen takım arkadaşı Freddy Loix'ı geçmek için atağa kalktı. Yarışın on yedinci etabında, üçüncü günün üçüncü etabında bunu başarıyor. Genel klasmanda üçüncü oluyor. Freddy Loix geriye düşüyor. Tommi Mäkinen doksan yedi yılında bu yarışı kazanmıştı zaten. O yılda dünya şampiyonu olmuştu. Tommi Mäkinen ard arda üç dünya şampiyonluğu kazandı. doksan altı, doksan yedi ve doksan sekiz yıllarında. Tommi Mäkinen bu yarış için Fransa'nın güneyinde üç gün test yaptı. Didier Auriol, Didier Auriol'ün tüm çabası lider durumdaki Philippe Bugalski'yi yakalamak için. Aradaki farkı üçüncü etapta, daha doğrusu günün üçüncü etabında yirmi saniye kadar indiriyor. Carlos Sainz on yedinci etapta Mäkinen'e geçilince genel klasmanda dördüncü sıraya geliyor. Freddy Loix ise şu anda Carlos Sainz'la semi time, yani eşit zamana sahip.
Ancak Carlos Sainz Toyota'sında alternatör problemi yaşayınca Louis Clement genel klasmanda dokuzuncu sıraya yükseliyor. F I A Takımlar Kupası'ndaki liderliğini de sürdürüyor. Ekibimiz üçüncü ve son günün ilk etabında on dördüncü en iyi zamanı yaparak başlıyor ve Volkan Işık, Erkan Bodur ikilisi giderek yükseliyor. Volkan Işık, Erkan Bodur ikilisi genel klasmanda on üçüncü sıraya yükseliyorlar. Bir sonraki etapta on birinciler genel klasmanda. Bu onlar için çok büyük başarı çünkü bu rallide ilk kez yarışıyorlar. Abdullah Bakaşap F I A Takımlar Kupası'ndaki üçüncülüğüne razı çünkü Portekiz rallisini anımsayacağınız gibi çok kötü başlamıştı. Volkan Işık'la birlikte start almıştı ama takla atmıştı bu rallide ve puan alamamıştı. Şimdi Best Time köşemizde F I A Takımlar Kupası mücadelesi veren üç pilotu izliyoruz. Yukarıda Abdullah Bakaşap, ortada Volkan Işık, altta Louis Clement. Bu virajda hangi pilot hızlı? Evet, bu virajda Louis Clement birinci, Volkan Işık ikinci, Abdullah Bakaşap üçüncü. Philippe Bugalski izlediğiniz etapta en iyi zamanı kaydediyor ve imkansızı başarmak üzere Dünya Rally Şampiyonası'nda dört çeker otomobilleri iki çeker otomobiliyle geçiyor Bugalski, genel klasmandaki liderliğini de sürdürüyor. Daha önce de belirttiğimiz gibi Tommi Mäkinen'in atakları on yedinci etapta maksimuma çıkıyor. Tommi Mäkinen yaptığı atakla ikinci en iyi zamanın sahibi ve genel klasman üçüncüsü.
Ja oikee nopea. Älä hae, pitkä K vasen miinus kirraa, neljä.
Didier Auriol'un çabaları boşuna çünkü vatandaşı Fransız pilot Philippe Bugalski ona otuz bir saniye fark attı. Didier Auriol, Philippe Bugalski'yi yakalamak için çaba sarf ederken Carlos Sainz patlayan lastiği nedeniyle zor anlar yaşıyor. Juha Kankkunen Richard Burns'ün arkasında genel klasman altıncısı. Hemen arkasında ise takım arkadaşı Bruno Thiry var. Freddy Loix bu sezon en iyi yarışını çıkartıyor. Loix genel klasman dördüncüsü, takım arkadaşı Tommi Mäkinen'in arkasında.
Om links honderd laat in. Rechts links, rechts tweeënnegentig links. En vijfenzeventig.
Philippe Bugalski son etaba Didier Auriol'un yaklaşık otuz üç saniye önünde giriyor ve şampiyonluğu büyük ölçüde garantiledi iki çeker otomobili Citroen Sara'yla.
Sur piège, long gauche à fond à l'arbre, frein, panneau. Sur attention, droite cinq, attention, right air, glissant. cinq, attention, right air, glissant.
Didier Auriol ikinciliğe razı, Tommi Mäkinen de üçüncülüğe çünkü Didier Auriol ile arasında iki dakikanın üzerinde bir fark var. Richard Burns yarışı beşinci sırada tamamlıyor.
Ve Philippe Bugalski otuz beşinci Costa Brava Catalunya Rally'sinin galibi. Ve gerçekten Bugalski imkansızı başarıyor. dört çeker otomobilleri iki çeker otomobiliyle geçiyor. Didier Auriol de finish noktasına ikinci gelen pilot. Portekiz Rally'sinde tüm çabalarına karşın Volkan Işık'ı yakalayamayan Louis Clement bu kez genel klasman dokuzuncusu F I A Takımlar Kupası'nın da galibi. Volkan Işık Erkan Bodur ikilisi otuz beşinci Costa Brava Catalunya Rally'sini genel klasman on birincisi olarak tamamlıyorlar. Piero Liatti'nin ardından F I A Takımlar Kupası'nda ise ikinciler. Yarışın galibi Philippe Bugalski haklı olarak şampanyasını patlatıyor ve seviniyor. Citroen takımında haklı bir sevinç var. Ve Toyota Mobil Türkiye takımı Volkan Işık Erkan Bodur ikilisi bu ralliyi ilk kez katıldıkları ralliyi on birinci sırada tamamlayıp F I A Takımlar Kupası'nda ikinciliği elde ettiler.
Uzun etaplarda çok büyük problemlerimiz oldu. Özellikle frenden ötürü. Başlangıçta otuz kilometrelik etaplarda, e, ilk yirmi kilometresini iyi bir atakla geçirdik. Son on, on kilometresini, e, frensiz geçtik. Yapmış olduğumuz atak fazlasıyla, e, geri vererek, e, sonuç aldık. E, o yüzden kırk beş kilometre özellikle tempomu çok dikkat tutmaya çalıştım. E, ve diğer otuzluklarda özellikle dün çok zor bir gündü. E, iki etap dışında hep otuzluk ve kırk beşlik etap geçtik. Freni ayarlamaya çalıştım. Ve aynı zamanda lastik patlamaları da bizi çok etkiledi.
otuz beşinci Katalunya Rally'sinin genel klasmanı. Birinci Philippe Bugalski, ikinci Didier Auriol, üçüncü Tommi Mäkinen, dördüncü Freddy Loix, beşinci Richard Burns, altıncı Juha Kankkunen, yedinci Bruno Thiry, sekizinci Oriol Gomez, dokuzuncu Louis Clement, onuncu Piero Liatti ve on birinci Volkan Işık. Sürücüler Şampiyonası'nda Tommi Mäkinen lider, Didier Auriol ikinci, Colin McRae üçüncü. Markalar Şampiyonası'nda Toyota lider, Mitsubishi ikinci, Ford üçüncü, Subaru dördüncü, Seat beşinci. Katalunya Rally'sinde F I A Takımlar Kupası sonuçları. Birinci Louis Clement, ikinci Volkan Işık, üçüncü Abdullah Bakaşap. Ve F I A Takımlar Kupası'nda puan durumu. Birinci Valencia Terra, ikinci Toyota Mobil Türkiye, üçüncü Frederic Dor, dördüncü Turning Point ve beşinci Mitsubishi Umman.